Gönen Taha Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Balıkesir Gönen Aqua bölgesinde, villalar bölgesinde 831 metrekare imarın hemen yanında güzel bir tarlanın çekimine geldik. Resmi yolumuz burası. Çevresinde görmüş olduğunuz gibi villalar yapılıyor, yapılmakta. Size şöyle bir içeriği gösteriyorum. 831 metrekare. Drone'dan da göreceksiniz, tam üçgen gidiyor. Şöyle karşıdan, şu taraftan. Gönen Kurtuluş Aqua dediğimiz Aqua termal bölgesinde tatil yerleri, villalar var burada. Villalar bölgesinde. Şu anda imara kapalı, imar yok. 831 metrekare tarla vasfında. Ama imar çok yakınında. Yani hemen şu görmüş olduğunuz gibi karşıda bakın ev var. Tam yolun o çizgisinde imar bitiyor. İmarın çalışmasında girebilecek bir yer. Yarın bir gün imar açıldığında yani ilk girecek yerlerden diyebilirim. Şöyle gidiyor sınırlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Gönen karşıda. Şurada devlet hastanesi. İleride rüzgar tribünleri. Bakın şöyle görüyorsunuz. Üçgen 831 metrekare bir yer. Dümdüz bir yer. Altyapısında herhangi bir sıkıntı yok. Yolları açık, yolları geniş. Zaten görüyorsunuz karşıda bir iki katlı çift bir villa yapılmış. Burada villa yapıldı. Karşılar zaten komple villa. Buranın üstü aqua termal dediğimiz tatil villaları, tatil köy yerleri gibi şeyler var.
Burası şu anda imar sınırları içerisinde değil. Ama imar çalışmaları genişlediğinde ilk girecek yerlerden. Çünkü az önce söylemiş olduğum gibi hemen şu arabanın, yani diğer taraf imar sınırları içerisinde, bu taraf daha açılmadı. Ama bu tabii ki de genişleyecek. İmar sınırlarına girdim mi daha da iyi oluyor. Statüsü değişiyor. Şöyle sınırları gösteriyorum. Tam şöyle üçgen gidiyor. Tam şu köşeden göstereyim. Biraz da rüzgar var bugün. Çok esen bir yer burası. Gönen'in içinde, Gönen'in merkezinde. Buradan Gönen merkeze 5 dakika yürüme mesafesi var. Görüyorsunuz. Şuraya yaklaştırayım. Karşıda villalar var. İleriye dönük güzel bir yatırım. Şimdilik vasıf olarak tarla vasfında geçiyor. Ama az önce de söylemiş olduğum gibi imar açıldığında, imara girdiğinde burası size bir imarlı arsa olmuş oluyor. Hem değer kazanmış oluyor hem de evinizi yapmak istediğinizde size kolaylık sağlıyor. Bakın görüyorsunuz. Şöyle karşıda Gönen manzarası. Gönen'in en sevilen, en tutulan yerlerinden birisi burası arkadaşlar. Çünkü Gönen merkezdeki gibi çok katlı binalar yok. Burası komple villa tarzı. En fazla 3, hadi Bodrum'da 4 olsun. O da zaten kişiye göre değişen bir şey. Hani sizin kendi zevklerinize göre uyarlayabileceğiniz bir şey. Yolumuz hemen burada. Resmi yolu var. Şimdi drone da çekiyoruz. Drone'la da göstereceğiz. 831 metrekare. Şu an bayağı esiyor buraları. İmar açıldığında siz de buraya aynı bu karşıdaki evler gibi iki katlı, bodrumlu, garajlı güzel bir villa yapabilirsiniz. İleriye dönük çok mantıklı bir yatırım. Şu anda tarla olarak bakmayın buraya. Çünkü dediğim gibi karşıda villa var. Karşıda evlerimiz var. Bölge, villalar bölgesi. İmar sınırları genişlediğinde burası da imarın içine girecek bir yer. O yüzden fırsat bir yer.
Drone'dan da detaylı göstereceğiz zaten. Gönen merkezde herhangi bir altyapısında sorun yok. İnternet gayet güzel çekiyor. Altyapıların çoğu tamamlanmış. Tamamlanmayanları da en kısa şekilde hallediyorlar. Yolları açık değildi. Yollarını açtılar mesela. Daha da yukarılarda asfalt döküyorlar. Yani gelişim oldukça, evler yapıldıkça, villalar oldukça, buraya insanlar gelip burada yaşamaya başladıkça her şey değişiyor arkadaşlar. Yolumuzu da gösterelim şöyle. Arabamızla da geldik. Yolumuz bu şekilde. Yani şöyle yoldan baktığınızda tam şu üçgen şekli var. Şöyle karşıya çapraz gidiyor. 831 metrekare. Zaten drone'dan da köyün şeyini göreceksiniz. Köyün diyorum pardon. Drone'dan da şehrin merkezini göreceksiniz. Şu üst tarafları da göreceksiniz. Güzel bir yatırım. Mantıklı bir yatırım. Bakalım burası kime nasip olacak, kimin olacak. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Telefon numaralarımız 0531 667 66 13. Ben Aziz Yetkin. 0536 930 32 82 Türkay Yetkin. Bizleri Instagram, YouTube sahibinden takip etmeyi unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.